Up in the sky, it's a bird, it's a plane.
Hepinize selam Queen'lerim, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle geciken bir video yapıyorum arkadaşlar. Daha önce çekmem gerekiyordu biliyorsunuz ama tabletim sorunlu olduğu için çekemedim. Ee, şu an çekiyorum, olsun geç olsun güç olmasın. Bugün sizlerle yeni gelen arcade yani oyun salonunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Ee, hadi o zaman videoya geçelim çünkü ben çok heyecanlıyım. Buradaki oyunların hepsini oynamak istiyorum. Önceden rezervasyon da yaptırdım buraya için. O zaman çok heyecanlıyım. Hadi geçelim. Şimdi ilk öncelikle buradaki tatlı kişileri size tanıtmak istiyorum. Şöyle gelelim. Burada bir gamer çocuğumuz var. Selam tatlım. Merhaba abi ya. Ay merhaba tatlım. Oyun mu oynuyorsun? Evet abi, oyun oynuyorum. Tamam, şurada. E şurada bir tane çok tatlı kız var. Onunla da tanışmak istiyorum. Aa, selam, ben Queen. Aa merhaba Queen. Buraya geleceğini daha önceden biliyordum ben. Aa gerçekten mi? Evet, buraya geleceğini bana söylemişlerdi. O yüzden çok heyecanlıydım zaten. E, adın ne peki? E, adım Jess, memnun oldum. Ben de memnun oldum. Oyuncu musun? Hem oyuncu hem de çalışanım burada. E, peki madem öyle bu oyunları e, Queen'lerime tanıtmamda bana yardım edersin, öyle değil mi? E tabii ki de ederim. Tamam, o zaman oyunları sırayla denemeye başlayalım. Jess de bizimle gelsin. Şimdi ilk oyunumuzdan başlayalım. Basketbol. Bunun için şuradan bir para almamız gerekiyor galiba. Tokens deniyor paralara. Şöyle alalım. Tamam, hazırsanız ben başlıyorum şu an. Başlıyorum. Evet, bunu oynadım az önce, çok güzeldi. Şurada bir yandım, bir şey oldu ve burada çok tatlı pikselden bir tane bir şey e, hayvancık var. E, şey onun adı Num Num. E, o canlı değil aslında ama çok tatlı. Onu arkadaşımız gibi görüyoruz biz. Canlı değil mi? Hayır, o robot ama çok tatlı yine de, canlı gibi. Aynı çok tatlı bakıyor yani. Bence de yani çok tatlı. Num Num'a da merhaba deyin. E, o zaman ben buradaki oyunların hepsini oynayacağım. Şuradan para alacağım. Şöyle. Hı. O zaman bu oyunlara başlıyorum ben şu an oynamaya.
Evet Queen'lerim, ben buradaki oyunları oynadım. Küçük tatlı çocuk da bana yardım etti. Ama buradaki oyunları pek beceremedim yani. O yüzden şuradaki dans şeyini yapmak istiyorum. Bunun için çok heyecanlıyım. Kıyafetim de zaten dans için şu an uygun. Ha bu arada söylemediysem onu da söyleyeyim. Kamerayı ver Jess'cim. Jess de bana yardım etti bu arada. Teşekkür ediyorum ona. Rica ediyorum. Ee, kıyafetlerim de yeni. Onları yeni geldi. Yani Arcade için özel tasarlandı bu kıyafetler. H and M'den aldım. Size de almanızı öneriyorum. Yani çok güzel. Unicorn falan çok tatlı durdu. O zaman dansa başlayacağız. Şarkımız ne olsun sence? Ee, Black Mamba'ya ne dersin? Black Mamba olur mu? Bence Black Mamba olur. Black Mamba çalın, ben de dans edeceğim. Tamam, hemen çalıyoruz. Ay kameramı ver kız. Şuraya koyuyor, şuraya koyuyoruz kamerayı. Tamam, sen git Black Mamba aç. Tamam, açıyorum. Gelsin Black Mamba. Evet, şimdi buradaki bu seke, hokey, hokey ne ya? Bu hokeyini oynayacağız. Geç bakalım Jenny'cim. Oha. Hadi başladık. Allah, kendime gol attım ya. Üf. Ay dur, atamıyorum. Allah kahretsin, bu oyunda çok kötüyüm. Bırak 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 bırak. Direkt öbür oyuna geçelim. Öbür oyuna geçmeden önce şurada bir e, şey yapmaya gitmeliyim. Jenny'cim gelir misin tatlım? Sen şu kamerayı tut. Ah tamam. Queen'iniz iki dakikaya geliyor şöyle. Bu ne ya? Etmenin de mi süresi var? <laughs> Tövbe tövbe. Neyse. Evet, geldim Queen'lerim. <laughs> O kısmı göstermemeliydim galiba ama e, tuvalet de çok güzelmiş. Her neyse, şuradan bir tane şanslı bir şey var. Slotted herhalde. Slotted çıkacak. Bakalım hadi şansımıza ne gelecek. Şu bastım tuşa, bas, bakalım ne çıkacak. Heyecanla bekliyorum ve sence ne çıkacak? Bence kesin tatlı bir şey çıkar. Hadi bismillah, açıyorum. Ya bu ne ya, hiç tatlı değil. Robot hiç sevmedim. Al bunu, bana ne, bir daha çekeceğim. Aç hadi. Bakayım. Ya bu da hiç tatlı değil. Ya bu da tatlı. Öf, çekmiyorum ya. Bana bunların hiçbir tatlı değil. Neyse. Aa, şans makinesi. Şansıma bakacağım. Hadi eğer doğru düzgün bir şey çıkarsa bin tane coin'im olacak demek. Allah'ım dur, şuradan bir tane para alayım da. Dur. Hah, tamam. Ee, Allah'ım ne olur şanslı, şanslı olayım, şanslı olayım. Bismillahirrahmanirrahim. Hop bakalım. <gasps> Benim coin'im olmayacak. Olamaz. Ya çok üzüldüm şu anda. Öf. Neden? Şuradaki şeyi denemek istiyorum. Hmm, az önceki şey benim sinirimi bozdu. Şuradaki e, sanal gerçekliği denemek istiyorum. Sen tut şunu. Hazır mısınız? Başlıyorum queenlerim. Ay inşallah kötü bir şey. Oha, uzay. Oo, uçuyorum. Çok güzel. Aa, bu ne lan? Uzaylı geldi. Tövbe tövbe, ne biçim makine yapmışsınız ya? Allah Allah. Ödüm koptu burada. Tövbe tövbe. Estağfurullah.
Abla sakin ol. <laughs> Tamam, sakinim. Ay, ödüm koptu ya. Şurada bir yemek yiyeyim. Merhabalar, siz mi bakıyorsunuz? Evet, ben bakıyorum. Hmm, bu ne biçim ses ya? Ee, şey ben bir tane hamburger, bir tane de kola alacağım. Tamam hanımefendi, vereyim hemen şöyle. Şöyle alalım. Tamam Queen'lerim, geçip şöyle şimdi yemeğimizi yiyelim burada. Çok güzel vallahi tadı. İki saniyede bitirdim yani, o kadar güzel. Şu kolayı da şöyle tam bitireyim. Tamam, denemediğim bir şey kalmadı herhalde. Şöyle bir bakıyorum. Tuvaleti denedim mi? Ha, denemiştim. <laughs> Az önce denemiştim. Şu şey benim çok sinirimi bozdu. Onun dışında yani her şey güzel. Ya Queen'iniz öyle basit video yapar mı Queen'lerim? Hı? Kutu bulduk değil mi ya? Kutu bulduk ve bunu bulduk. Size bunu göstermek istedim. Göstermesem olmazdı. Yani gösterdim. Başka da bir şey göstermeyeceğim herhalde. Bu kadar. Neyse, videomuz bu kadardı. Vlogum bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Başka yeni yerlerde görüşmek üzere. Hepinizi çok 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 seviyorum. Bye Queenler.